Sarmaladığı Anadolu ezgileriyle soluklana soluklana yolculuk yapacağız. Diyar diyar Anadolu yolculuğumuzda bizimle birlikte seyahat etmek için aramızda bulunan Sayın e, Havalimanı Baş Müdürü, Sayın Başhekim Müdürü, T R T'nin duayen sanatçılarından Ayşe Taş, Devlet Hava Yolları Genel Müdürü, hoş geldiniz. Anadolu ezgilerine kök salmış Zeytin Diyarı'nın yeşil, mavi, ela gözlü türkü sever dostlarımız, Ozanların gönlünden, aşıkların dilinden konserimize sizler de hoş geldiniz. Kıymetli türkü dostları, gönüllerimize süzülen ezgilerin miras olduğunu Birleşmiş Milletler Eğitim, Bilim ve Kültür Örgütü UNESCO tarafından iki bin yirmi dört yılını dokuz yüz elli yıllık Divan-ı Lügat-ı Türk yılı olarak ilan edişinden anlıyoruz. Siz, bizlere miras bırakılan dokuz yüz elli yıllık eser Kaşgarlı Mahmut tarafından Araplara Türkçeyi öğretmek ve Türkçenin Arapça, Arapçadan daha zengin bir dil olduğunu göstermek maksadıyla yazılan Türk dilinin ilk sözlüğüdür. Çeşitli Türk boylarından derlenmiş bu ağızlar sözlüğünü Kaşgarlı Mahmut yazarken o devrin Türk illerini bir bir dolaşmış ve doğrudan doğruya kendi derlediği dil malzemesine dayanarak yazmıştır. Bununla birlikte eser yalnızca bir sözlük olmayıp, Türkçenin on birinci yüzyıldaki dil özelliklerini belirten ses ve yapı bilgisine ışık tutan bir gramer kitaptır. Türk tarihine, coğrafyasına, mitolojisine, folklor ve halk edebiyatına dair zengin bilgiler ihtiva eden, aynı zamanda dönemin tıbbı ve tedavi usulleri hakkında bilgi veren ansiklopedi bir eser niteliğindedir. Türklerin, Türkçenin tarihinde bir mihenk taşı olan Divan-ı Lügat-ı Türk, başlı başına varlığı ile taşıdığı değer yıl olarak ilan edilince, ikinci konserimizi de yine değerlerimiz anısına a-, e, organize ettik. Birlikte bizlere bırakılan mirasların usta saz ve ses sanatçılarıyla ve koromuzla seslendirerek yad etmek istedik. Ozanların gönlünden, aşıkların dilinden konserimize tekrar hoş geldiniz. Evet kıymetli misafirlerimiz, ata yadigarı türkülerimizle gönülden gönüle yolculuğumuz başlasın.
Saz üstadlarımızı davet ediyorum. Kabak Kemane'de Emrah Öz, Bas gitarda Semih Özdemir, Nefesli sazda Ozan Şahin, perküsyonda Bedirhan Diyarbakırlı, bağlamalarda Mehmet Kaplan, Mehmet Kavur, Süleyman Yunus Aşıcı, Serkan Dernek, davulda Poyraz Aladağ. Koromuzu sahneye davet ediyorum. Ayşe Aybacı, Ayşe Sandal, Canan Kurgan, Ebru Kesen, Fecriye Eğlenen, Firdevs Hin, Gülten Akbalık, Güngör Akman, Hülya Kök, Nilgün Hurdacı, Rabia Ankaralı, Saima Aydın, Saliha Özdemir, Sudenaz Akkale, Abidin Özdemir, Ali Aybacı, Ali Can Doğan, Birol Akkaya, Hasan Salım, Mehmet Kesen, Kubilay Sonar, Yasin Niyaz. Duruşuyla, fikirleriyle, özverili çalışmalarıyla kıymetli şefimiz Nüket Ertek'e alkışlarınızla sahneye davet ediyorum. Programımıza başlamadan önce Nüket Hoca Bir teşekkür konuşması yapacak.
Efendim, evet, biraz e, erken bir teşekkür sunmam lazım. Çünkü malum hafta sonu e, cumartesi olduğu için. Osman'cığım, rica etsem salonu görebilir miyim? Programlar yoğun, düğünler yoğun. O yüzden e, biz kuruluşumuzdan itibaren e, maddi manevi de, e, desteklerini eksik etmeyen çok değerli büyüklerim burada, sevdiğimiz Milas'ımızın değerli isimleri. Ee, Sayın Ejder Üstek ve Rüştü Yiğitkaya Başkanımızın değerli eşi Tülin Yiğitkaya buradalar. Kendileri kalmayacaklar, ayrılacaklar. Onlara bir teşekkürlerimizi sunup çiçeklerini takdim edelim. Çiçeklerini vermek üzere sevgili başhekimimiz Tarık Bey'i rica edelim. Kendilerine buyurun.
Herkese iyi akşamlar, hoş geldiniz tekrar. Ben e, Milas Türkü Dostları Derneği e, üyesi ve yönetim kurulu üyesi olarak bu gece bize e, bu geceyi organize etmemizde destek veren başta Sayın Ejder Üstek ve e, e, Rüştü abimizin eşi Sayın Tülin Yiğitkaya'ya tüm Türkü Dostları adına teşekkür ediyorum. Hepinize iyi akşamlar diliyorum.
Efendim, duayen sanatçımız, kendilerini hayranlıkla izliyoruz. Bizi onur etmişler. Çok teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık. Sunucu arkadaşım hoş geldin demiştir ama ben de hürmetlerimi sunuyorum. Sağ olun, var olun. Hepiniz hoş geldiniz. Ayaklarınıza sağlık. İyi ki varsınız. Evet, buyurun.
Kıymetli Misafirlerimiz, koromuz programına iki güzel türküyle başlayacak. İlki Aşık Kul Yetimi'nin Dillere Destan Uşşak makamında Dostlar Merhaba eseriyle sizleri selamlayacak. Yine Uşşak makam Aşık Daimi'den Bugün Canan geldi bize. Alkışlarınız koromuz için.